Olduğumuz teknoloji de bizim elimizden çıkıyor. Onu ay yüzeyine geliştirmiş olduğumuz bilimsel objeyi ay yüzeyine indirecek olan hibrit yakıtlı bir motor yapıyoruz biz şu anda Türkiye'de. Bu motorun yanma deneylerini yaptık biz uzayda. Ve o yanma deneyinin sonuçlarını getirip motorun üzerinde çalışan bilim insanlarına teslim ettik. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, insanlığın önümüzdeki dönem için hedefini koymuş olduğu, aklınızda sadece bir dipnot olarak bulunsun, iki bin yirmi yılının Haziran ayında insanoğlu yaklaşık elli yedi yıl aradan sonra tekrardan Ay'a adım atacak. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, insanlığın yeni bir hedef olarak koyduğu Ay'a erişim ve sonrasında Mars'a erişim, orada daimi insanlı yaşam döngülerinde ihtiyaç duyulan yaşam destek ünitelerinin deneylerini yaptık biz uzayda. Dolayısıyla ilk defa gitmiş olduğumuz, ilk defa adım atmış olduğumuz uzayda sadece kendi ülkemizin değil, insanlığın oradaki daimi yaşam döngülerine yönelik koyulmuş hedeflerin altyapı deneylerini gerçekleştirdik. Çok şükür bilimsel deneylerde pozitif sonuçlar da negatif sonuçlar da değerli. Yaptığımız bazı deneylerin başarıya ulaşmama ihtimali de söz konusuydu. Başarıya ulaşan, başarısızlığa, e, ulaşan deneylerden dahi bir şey elde etme, öğrenme şansımız vardı ama çok şükür herhangi bir kayıp yaşamaksızın on üç deneyin on üçünü de başarılı bir şekilde orada tamamlama imkanı bulduk. Şimdi önümüzdeki dönemde uzaya ilişkin neler yapıyoruz? Az önce bahsetmiş olduğum Ay'a erişim projesi. yetmiş yıldır insanoğlu uzayda. yetmiş yıldır herhangi bir insan ya da bir objeyi ay yüzeyine indirebilen bugüne kadar beş tane ülke oldu sadece. Biz altıncı ülke olma noktasında bir hedef koymuş durumdayız. Koyduğumuz hedef bu kadar üst düzey. Ama amaç sadece Ay'a erişmek değil. Orada bilimsel araştırmalar yapmak. İnsanoğlu Ay'a tekrar neden gitmek istiyor? Bu elli dört elli beş yıl önce iki tane süper gücün kendi aralarında sadece bir reke-, rekabet alanıydı. Ülkelerden bir tanesi atmosferin sınırını aşıp insanını uzay dediğimiz alanın eşiğine eriştirme imkanı buldu ve dünyanın etrafında bir tur atmasını sağladı. Bunun ardından diğer süper gücün üstünlük noktasında yapabileceği tek şey yine kendi insanını bugüne kadar ayak basılmamış uzaydaki bir yere indirmekti. Diğer süper güç de bunu yaptı. Bu iki hedef elde edildikten sonra arada o güne kadar sadece iki ülkenin rekabet ortamı olarak değerlendirilen uzaya erişme noktasında bir motivasyon kalmadı. Getirilebilen bir kaynak yoktu. Hedefe erişildi, üstünlük ispatı ortaya koyuldu ve ondan sonra insanoğlu bir daha aya ayak basmadı. Kıymetli misafirlerimiz, bugün aya erişme geçmişte elli beş yıl önce olduğu gibi birilerinin sadece rekabete yönelik adım attıkları bir alan değil. Motivasyon çok farklı bir noktaya gelmiş durumda.
Özellikle Ay'ın bugüne kadar keşfedilmemiş, görülmemiş art yüzeyindeki potansiyel su kütlelerinin keşfine yönelik bulgular orada kullanım alanının amacını bambaşka bir noktaya getiriyor. Bu daha uzak nokta, gezegenlere erişim noktasında bir ulaşım ara noktası, bir lojistik üssü görevi görecek şekilde farklı bir noktaya doğru gidiyor. Bizim şu anda ortaya koyduğumuz bu hedef noktasında ki iki bin yirmi altı son çeyreği, iki bin yirmi yedi ilk çeyreği arasında bir dönemde gerçekleştireceğiz biz bu görevi. Bir bilimsel obje üretiliyor şu anda ve basına yansımayan farklı işlem adımları kademe kademe koyulmuş takvimler dahilinde ilerliyor. İki kademeli bir görev. İlk kademede dünyadan sağlıklı bir fırlatmayla ve ardından uzaya eriştikten sonra doğru bir seyirseferle ay yüzeyinde ki kendi etrafında ve dünyanın etrafında dönmeye devam ediyor biliyorsunuz ay. Ayın yüzeyinde belli bir noktaya sert iniş yapmayı planlıyoruz. Sert iniş nedir? Alenen çarptırmak. Ve bu ilk görevden elde ettiğimiz tecrübenin ve birikimin sayesinde hemen ardından ikinci bir görevi şu anda üretimi devam eden bir bilimsel objeyi yükleyerek yapacağız. Ama bunun iniş kısmı biraz farklı. Yine ay atmosferine kadar ulaştıktan sonra bu kez o kendi ürettiğimiz, yapımı şu anda devam eden ve yakın zamanda kademeli iki yüz kilometreye olan kadar olan testleri yapıldı bunun. Ve dünyada ilk defa hibrit yakıtlı bir motor olarak bu gerçekleşti. Sağlıklı bir şekilde de çalıştı orada. Kendi yapmış olduğumuz bu hibrit yakıtlı motorla ay yüzeyine yumuşak iniş gerçekleştireceğiz. O bilimsel üniteyi sağlıklı bir şekilde yüzeye eriştirip takiben oradan veri toplamaya başlayacağız.